Vatandaşların şikayetleri sonrası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kentteki yürüyen merdivenlerin bazılarının çalışmama sebebini yayınladığı videoyla açıkladı. O videonun detaylarını Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın NTV'ye anlattı.
Vatandaşlarımızın belediyemizin iletişim hatlarına yaptığı çeşitli başvurular oluyordu, şikayet başvuruları. Orada ağırlıklı olarak yürüyen merdivenlerin sıklıkla arıza yaptığı, bakımlarının düzenli yapılmadığı şeklinde bir şikayet söz konusu oluyordu. Arkadaşlarımız, teknik ekipler incelemeye aldılar. Herhangi bir bakım onarım hatası olmadığı tespit edildi.
Hı hı.
Ardından kameraları incelemeye karar verdik. Kameralar incelendiğinde bazı arkadaşlarımız tarafından acil durum butonlarına basıldığı tespit edildi.
Hı hı.
Bu görüntülerden bazıları da kamuoyuyla paylaşıldı. Bu acil durum butonuna basan arkadaşlarımız, paylaşılan videodakiler adeta eğlence şeklinde bunu yapıyorlardı. Ama başka vakalara da rastladık. Sadece bu videoyu paylaştık ama bazen oradaki hizmetin aksamasına yönelik basışların olduğunu da biz tespit ettik açıkçası.
Hı hı. Ne gibi? Onları da biraz örneklendirebilir misiniz?
Şöyle söyleyelim, yani o hizmet aksasın, çalışmalarda başarısızlık algısı oluşsun şeklinde bazı durumlar da var. Tabii bu konusu biraz da suç teşkil ettiği için emniyet yetkililerince paylaşılmak üzere ayrıca saklı tutuldu.
Hı hı.
Kamuoyuyla iletişim açısından hem bilgilendirmek, arızadan dolayı şikayet eden vatandaşlarımıza bilgi vermek, hem de biraz farkındalık yaratmak için böyle bir yola başvurmayı tercih ettik.